Resimdeki tepsi saat yönünde 3 çeyrek döndürülüyor. Bu durumda görüntüsü aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Bakın arkadaşlar, çeyrek, şöyle bir şey yapalım. Çeyrek demek 4'e bölmek demektir. Unutmayın. Çeyrek demek neymiş? 4'e bölmek demektir. Ben şuradan tam orta noktadan şurayı bir çeyrek. İşte şuradan çektiğimde bakın şu dilim bir çeyrektir. Bakın şu dilim bir çeyrektir. Ondan sonra şuradan bir tane daha çekiyorum. Bir çeyrek daha. Bakın burada bir çeyrek var. Burada bir çeyrek var. Ondan sonra şöyle bir tane daha çekiyorum. Burada da bir çeyrek var. Burada da bir çeyrek var. Şimdi bakın ne diyor? 3 tane çeyrek dönüyor. Bakın şu tabak, şu tabak önce bir çeyrek gelecek. Yani buraya gelecek. Bu birinci çeyrek. Sonra buradan buraya gelecek. Burası ikinci çeyrek. Sonra buradan buraya gelecek. Burası da üçüncü çeyrek. Yani şu üstteki tabak, hemen bakın açıyorum. Şu içi boş desensiz tabak şuraya gelecek. Bakıyorum nerede var bu görüntü? Şurada var. O yüzden cevabım Adana olur. 3 tane çeyrek getirdim saat yönünde.